Ülkede altı milyonu aşkın işsiz varken yabancılara çalışma kotası kalkıyor. Düzenleme bu haliyle yasalaşırsa TÜRKİYE mevsimlik işçi ithal edecek hale gelecek. Hükümet yabancıların Türkiye'de çalışma koşullarını daha da yumuşatıyor. Örneğin yabancı öğrencilere de çalışma yolu açılıyor. Yine mimar, mühendislik ve avukatlık yapan yabancılardan eskiden olduğu gibi YÖK denkliği ve meslek odası görüşü alınmayacak. Hükümetin Turkuaz Kart adıyla tanıttığı uygulama yabancılara oturma ve çalışma izninin önünü açıyor. Muhalefete göre Uluslararası İşgücü Kanun Tasarısı bu haliyle yasalaşırsa elini kolunu sallayan Türkiye'ye gelip çalışabilecek. Türkiye'de çalışmak isteyen yabancı uyruklulara üç yıl geçici, üç yılın sonunda ise süresiz oturma izni verilecek. Çalışma izni konusunda tek yetkili Çalışma Bakanlığı olacak. Çalışma izinlerini esneten hükümet, yabancı istihdam için kurul oluşturulacak. İstihdam kotaları her iş kolunda önce esnetilecek, sonra kaldırılacak. Öyle ki mevsimlik tarım işçisi bile ithal edilebilecek.